Kıymetli hemşehrilerim, ilçemizin geleceği için büyük önem taşıyan altyapı dönüşüm çalışmalarımızı artık canlı olarak takip edebilirsiniz. Belediyemizin yeni dijital yayın sistemiyle hem sahadaki ilerlemeleri an be an izleyebilir hem de belediye radyomuz üzerinden güncel gelişmeleri ve müzik yayınlarını dinleyebilirsiniz. Mustafakemalpaşa'nın nabzı artık dijitalde atıyor.
Artık ilçemizin nabzı www.mustafakemalpasabel.tr adresinde atacak. Sitemizde Bursa Caddesi altyapı çalışmalarını canlı olarak an be an takip edebilir, belediyemizin ihale duyurularını görüntüleyebilir, güncel müziklerle belediye radyosunu dinleyebilir, günlük vefat ilanları ile etkinlik ve duyurulara kolayca ulaşabilirsiniz. Tüm bu hizmetleri sizin için tek bir platformda birleştirdik.